Beyler Allah rızası için bir su verin ya. Ağzım dilim kurudu. Sağ olasın.
Efendim abi. Tamam. Ha? La bu çakallar polismiş ya.
Vay. Avcıyken av oldular. Gel de sulayalım çiçeği. Hep böyle bir polis fantezim vardı biliyor musun? Şansa da güzeline çattık.
Yapma ya. Fanteziye gel o zaman.
Kıpırdarsan seni eşek cennetine gönderirim.
Kalk lan ayağa.